Büşra sana niye açtı kavaşım? Haberası. Niye? Vallahi yaptı videoyu.
Gereken cezayı aldı. Gereken cezayı aldı. Ölen geri gelmez ama en azından içimiz ferahladı diyelim. Diyelim. Ne diyelim yani, içimizden gelen bu.
Dedim, bu dedim tuşlu telefondan bir fark olmaz. Sessiz.
Olmasın diye düşünüyorum. İnşallah olmaz.
Olmasın tabii ki. Yani bizim çocuğumuz, başkasının çocuğu yok.
Olmasın yani bir Sıla gitti, bir Sıla gitmesin.
Herkesin çocuğu.
Bir Sıla gitti, bir Sıla gitmesin. Yani dünyalarca izliyoruz televizyonlardan.
Ama oğlan
Duyuyoruz ki binlerce böyle bir katliam olmasın. Adalet gerekeni yaptı. Her zaman adalete inanmıştık. Ki de bundan sonra inşallah sonu gelecek diye düşünüyorum ben. İnşallah da gelecek.
Sen elini ne yapacaksın dedi sessiz evet lazım.
Sıla kızımız gitti. Aa, burada buyurun, fotoğraf burada. İşte bir babam rahmetli, o da orada. İnşallah daha da olmaz. Olmaz.
Babasını da
İnşallah olmaz. Üzgünüz. Üzgünüz. Ama ne bileyim, inşallah bundan sonrası ardı arkası kesilir.
reklam da
Biteceğini zannetmiyorum ama inşallah bitecek. Katliam olayı. Bundan sonraki süreçten sonra Sıla kızımız son bulacak diye düşünüyorum ama bilmiyorum, inşallah.
Telefon burasını görsün de öyle versin.
İnşallah.
Dedim, bu dedim tuşlu telefondan bir fark olmaz. Sessiz.
Ne bileyim yani, söyleyecek bir şey yok. Adalet yerini buldu.
Bunlar hep acı ya.
Adalet yerini buldu.
Ne kadar sert ki. Kesiyorum ben.